Milletimizin ve tüm İslam aleminin mübarek Ramazan ayını tebrik ediyorum. Milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün ülkemizde yapılan adaletsizlikler maalesef ki bu güzel ülkeyi yaşanabilir bir Türkiye olmaktan alıkoymaktadır. Her zaman ifade ettiğimiz gibi geçenden on iki dolar, geçmeyenden otuz dolar alınan köprüler, otoparkı araç garantili, kafeteryası müşteri garantili, polikliniği hasta garantili bir biçimde ihale edilen yap işlet devret modeli ile değil, adeta ben yiyemedim sen ye modeli ile yapılan şehir hastaneleri, son derece büyük stratejik öneme sahip Sakarya Tank Palet Fabrikası'na elli milyon dolar bulunamazken tam tamına yedi yüz elli milyon dolar bulunup inşa edilen ve sonrasında işletilemeyip daha açılmadan kapatılan Anka Park isimli Luna Park, milyonlarca emeklimize bir yılda yüzde dört artı yüzde dörtlük leblebi çekirdek parası denilebilecek düzeyde maaş zammı verilirken aynı anda doğalgaza bir ayda yüzde on beş artı yüzde on beş, elektriğe bir senede yüzde altmış oranında yapılan zamlar, diğer taraftan devlet tarafından toplanan verginin yüzde yetmişlik kısmının dar gelirliden ve orta sınıftan sadece yüzde otuzluk kısmının zengin kesimden toplanması ve bütün bunların üstüne birkaç gün önce resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren, ülkemizde faaliyet gösteren meşhur ve malum Amerikan şirketine yapılan apaçık kıyak. Vatandaşa, küçük esnafa, KOBİ'lere gelince vergi üstüne vergi, ceza üstüne ceza, Amerika menşeili gıda şirketine gelince yüzde yetmiş vergi indirimi, K D V ve gümrük vergisinden muafiyet. Yeniden Refah Partisi olarak soruyoruz. Hak ve adalet bu işin neresindedir? Bütün bu olaylar AK Parti M H P koalisyon hükümetinin gelir ve nimetlerin adil bir şekilde paylaşılması, ekonomide nimet külfet dengesinin adil bir şekilde sağlanması demek olan paylaşımda adalet prensibine aykırı icraatlarından sadece birkaç tanesidir. Efendim, bu yabancı şirketler de istihdam sağlıyor. Ülke ekonomisine katkı sağlıyor. Evet ama Türkiye genelindeki milyonlarca KOBİ'lerimiz ve küçük esnafımız da istihdam sağlıyor ve ülke ekonomisine katkı sağlıyorlar. İçinde bulunduğumuz şu zor günlerde milli dayanışma kampanyasıyla milletimizin zekat ve sadakalarının dahi toplanmaya çalışıldığı şu dönemde hükümet bir Amerikan şirketi için bu fedakarlığı nasıl yapıyor? Bir fedakarlık yapılacaksa bu fedakarlık Anadolu'daki milyonlarca küçük esnaf ve işveren için de neden yapılmıyor?
Biz yeniden refah olarak paylaşımda adalet, yönetimde adalet için geliyoruz. Önce Amerikan şirketleri değil, önce millet demek için geliyoruz. Biz bu ülkede gelir ve servet dağılımında adalet için geliyoruz. Biz sadece imtiyazlılara değil, herkese refah için geliyoruz.